Arkadaşlar merhaba. Bugün Karaman çiftliğindeyiz. Arkadaşım Salim Karaman yine. Salim Karaman, Karaman çiftliğinin sahibi arkadaşımız. Gördüğünüz gibi her çeşit meyve var. Burada ne var diyeceksiniz. Kamkat ağacı. Kabuğuyla yenen tek narenciye çeşidi arkadaşlarımız.
Evet.
Arkadaşlar nasıl yeniyor bir bakalım tadına Salim. Sen yedin mi?
Bak bak ben baktım şimdi.
Isırdın mı?
Isırmadım, yuttum. <laughs> Gayet güzel olmuş.
Abi bu ne ya?
Tadı şahane.
Müthiş bir şey. Çekirdekten atalım. Kabuğuyla yenen eşsiz bir lezzete sahip bir narenciye çeşidi arkadaşlar.
Diğer turunçgiller kadar böyle alıp evde yiyeyim denecek bir meyve değil ama dalından yemesi harika bir meyve.
Soğuğa da dayanıyor, değil mi? Vallahi arkadaşlar kabuğu bu kadar tatlı olan bir şey var mı ya?
Evet.
Portakal yese mesela acımsı olur ama bu hiç öyle bir şey değil.
Dalından taze yiyince müthiş oluyor.
Müthiş.
Ve soğuğa dayanıyor. Kış soğuklarına.
Evet.
Satsuma mandalina ile birlikte.
Evet.
İkisi gayet dayanıklı. Gerçi geçen soğuklar vardı. Yani bunların üstü komple buzdu. Geçen hafta.
Evet.
Hala tepeyi buradan göremezsin.
<laughs> Evet.
Kar var yani. Mesela bu yanmış biraz.
Taze filiz sanırsam üstündeki.
Evet, taze filiz yanmış. Geçen sene kurşun kayan kalınlığında dallara kadar kurumuştu.
Evet. Hı hı.
Pek dayanamadı yani bunlar. Ama kamkat dayanıyor.
Evet. Kamkat arkadaşlar.
Mandalina dayanıyor. Bunlar ağaç kavunu veya portakal olması lazım. Şu limon.
Limon da var. O burası olmuş narenciye bahçesi.
Bunlar karışık. Aynen. Burası zaten korunaklı, bu tarafı kaya.
Şu da mandalina'ya benziyor. Evet. Bakın.
Bu tarafı kaya.
Korunaklı.
Güney tarafında kayalar var.
Evet.
Lodos falan hiçbir şekilde rüzgar almıyor.
Müthiş bir yer tam narenciye için.
Tam mikroklima yeri yarattık burada.
<laughs> Özelliği yere. Evet. Çok güzel.
Buraya onları dikiyoruz.
Zeytinimiz de var. Bir tane dikmiş arkadaşımız.
Aynen öyle.
Şurada. Bir tane karşıda var. Evet. Gübreyle beraber çok güzel yere dikmiş. Karaman Çiftliği evimiz karşıda arkadaşlar. Biz karşı bahçeye geldik.
Evet, şimdi zaten <clears throat> karayemiş ve yeni dünya getirdik.
Hı hı. Bunları dikeceğiz değil mi?
Yaprak dökmeyen ağaçlarımızı bu tarafa dikiyoruz.
Evet. Rüzgar almayan yerler arkadaşlar her zaman daha avantajlı değil mi?
Evet, hem toprağı da kuvvetli.
Evet. Kuvvetli, anladım. O zaman biz
Muzumuz var hatta. <laughs> Naylon parçalanmış.
muzumuza da bakalım. Evet. Arkadaşımızın traktörü müthiş. Markası Kubota. Evet. Kara yemişimiz var. Getirdik dikilecek.
Evet, muzumuz burada.
Yeni dünya.
Muzumuzu böyle sardık.
Evet, kızılcık. Muz <laughs> Kızılderili çadırına benzemiş değil mi?
Aynen.
<laughs> Evet.
<laughs> Sarması zor oldu ama.
Muzumuz evet. Kış soğuktan da biraz dayansın diye. Biraz dayanıklı zaten ama yine de daha çok dayansın diye.
Yaprak normalde şu an aldığım yer buradan alçak olmasına rağmen yapraklar yanmış durumda.
Hı hı.
Buz var çünkü. Ama yaprakları sağlam.
Güzel olmuş ama sarmanın.
Hiç sıkıntı yok.
Hı hı. Evet.
O şekilde duruyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi biz birazdan fındık ışkını almaya gideceğiz.
Evet.
Ve bu şekilde arkadaşlar bahçeye bakın. Her türlü meyve var. Deveci armudundan, töngelinden, eriğinden, şeftalisi.
Niye bana yakalarsın? Devam edeyim videoyu.
Evet, kırmızı yapraklı eriğimiz arkadaşımız aşlamış.
Kırmızı Kırmızı yapraklı kırmızı erik.
Müthiş. Evet. Burada Salim senin kayısı mıydı şu?
Burada yine şaheserim var.
Evet Salim.
Evet, burada <clears throat> hayvan kemremiz var. Bunlar yandıktan sonra ağaçlara dağıtıyoruz.
Müthiş.
Yine altta da vardı. Şurada da var kemre.
Bahçeye dağıtılıyor.
Yine orada koyun kemresi var.
En doğal gübre.
Fındık ocaklarının dibinde koyun kemresi de açacağız.
Oo, müthiş.
Kireç atacağız.
Hazırlanmış. Kireç evet toprağı güzel kapardır.
Yani baktıkça verecek ağaçlar inşallah.
İnşallah.
Evet, burada bir şaheser var. <laughs>
Evet, bu arkadaşımız ne yapmış? Şimdi iyi bakın arkadaşlar.
Önce hayal ediyoruz, sonra gerçekleştiriyoruz.
Heh. Şimdi söylüyor.
Evet, bu tut ağacımızda normalde incirlere gölge yapan tuttuğu çok büyüyordu.
Evet.
Zaten güney tarafa bakıyor, yani incirler onun kuzeyinde kalıyor.
Hı.
Çok gölge düşürüyordu. Ben de dedim bunu kesmeye kıyamadım tabi. Ne yaparım diye düşündüm. En tepesine yaklaştırırsam
Evet, yaklaştırıyorum şu anda.
bu tarafa çek istersin daha iyi belli oluyor.
Tamam, o tarafa geliyorum.
Ters taşladım.
Evet, ucunu gördünüz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu ters tut açlamış arkadaşımız.
Yerden yüksekliği en az 6 metre, 6,5 metre.
1, 2, 3, 4, 5. Evet, aynen öyle. Aşlamış.
Evet, o da gayet tuttu bu sene.
Evet.
Geri kalan kollarını kestim ağacın.
Şemsiye gibi açılacak değil mi aşağı doğru bu?
Aynen, şemsiye gibi sarkacak aşağı.
Müthiş gibi olacak.
Silkersek de alttan hemen küçücük bir yerine silkeriz yani.
Heh. Aynen, aynen. Müthiş bir görüntü oluşacak burada.
Yine hem kuşlara faydalıdır hem görsel olarak yolun üstünde.
Evet. İçerideki ağaçlar biraz budayacak galiba. Öyle görünüyor.
Aynen, onları budarım. Yaban kızılcıklar onları sökerim.
Evet. Oo. Hatta ben hemen sökeyim onu.
<laughs> Yaban şey gayri yenmeyen kızılcık.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bu şekilde. Ha, yenmeyen kızılcıklar mı? O zaman kes gitsin abi.
Yok, yenmeyen.
<laughs>
Burada güz zeytini var.
Evet, güz zeytinimiz.
Güz yemişim.
Evet. C vitamini olarak müthiş değil mi? Domatesden daha vitamini yüksek bir meyve güz zeytini. Küçük küçük kırmızı oluyor arkadaşlar. İnternette araştırabilirsiniz. Biz şimdi aha Noel güller evet açmış.
Yine çiçeklerimiz, Noel güllerimiz. Bak bambu arısı geziyor. Gül.
Evet.
Kemreye girme.
Oo.
Yaklaştır bakayım gözüküyor mu?
Yaklaştıralım arkadaşlar. Arayı göreceğiz inşallah.
Yaklaştır yaklaştır. Dur şimdi içine girdi.
İçine mi girdi?
Gayet de
Evet. Onu o çık bakayım yavrum, çık oradan. Aha şurada bakın, altta bak şimdi.
nektarı bulmuş çıkar mı?
Evet, evet, evet. Nektarı bulmuş çıkarım. Altta arkadaşlar. Evet. Sıklamenler yine evet açmaya başlamış artık. Tam zamanları arkadaşlar. Şurada göstereyim size sıklameni.
Bunun yoğun olduğu yer de var.
Evet. Doğrudur.
Tavşan memesi var arkadaşlar şurada.
Yok yok ya, bura bizim kendi tapulu ormanımız.
Evet. Tapulu orman ve çok doğa. Hele şu üstteki Salim kızılota benzeyen
Aynen. O zaten eğretinin bir türü.
eğriltin, evet bir türü ama müthiş bir şey.
O şey zaten
Tam saksılık değil mi?
satılan şey var. Aşk merdiveni diye geçiyor.
Ha aynen aynen. Bu doğal hali galiba.
Aynısı galiba.
Değil mi?
Aynısı aynısı.
Doğadaki. Müthiş bir şey ya.
Şunu bile saksıya alıp satanları gördüm.
Evet, doğrudur.
Şu türlü. Erkek eğrelti olarak geçmesi lazım.
Allah Allah, neler var. Evet arkadaşlar, bu şekilde biz bahçelemeye gidiyoruz. Işkırımızı alalım. Yine video çekmeye devam edeceğiz. Arkadaşlar, fındık ışkırını bitirdik. Karaman Çiftliği'nin kulübesindeyiz. Burası müthiş bir yer. Evet. Siklamenleri açmış yerde. Şöyle göstereyim. Burada Karadeniz'in meşhur üzümü, kokulu üzümü arkadaşlar. Isabella. Evet, devam ediyoruz. Salim, buraya güzel bir şeyler yapmışım bakıyorum da. Oo.
Valla bizim mekan da şu an kış modunda.
Mekan kış modunda, evet. Ama yazın değil mi? Püfür püfür eser diyorsun ha.
Aynen öyle.
Oo bak evet arkadaşlar, buraya merdivene basıp çıkın ama sıkıntı.
Bunlar çürümüş olabilir.
Evet, olabilir.
Hiç bulaşmamak.
Bulaşmayalım. <laughs> Evet, harika. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bugün havada böyle lodoslu tatlı bir sıcağı da var. Arada soğuk ama çok güzel. Böyle hava her zaman bulunmaz Ocak ayında. Arkadaşlar. Evet, gezelim bakalım daha ne göreceğiz. Evet arkadaşlar, bunlar da hünnap ağacı. Arkadaşımızın hünnap ağaçları. Olur mu olmaz mı diye dikmiştik zamanında. Arkadaşıma tavsiye ettim. Ve müthiş oldu. Ve gördüğünüz gibi kocaman bir ağaca dönüştü. Arkadaşlar. Hünnap meyvesi çok faydalı bir meyve ağacı. Tavsiye ederim. Soğuklarına dayanıklı. Ve Mayıs ayında açıyor zaten yaprakları. Bu şekilde. Seramız var ama lodostan dolayı naylonu yırtıldı arkadaşlar. Salim elinde kazmasıyla şu anda <laughs> dikeyim mi dikmeyeyim mi kararını vermeye çalışıyor. Kara yemiş. Kara yemiş de neydi o? Yeni Dünya. Evet, Yeni Dünyayı. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, sera olmuş hep ot. Salim. <laughs>
İyi.
Ne yapacağız abi? Her şey para. Naylon da alsam para. Evet arkadaşlar, bugün Karaman çiftliğimizde fındık sökümü yaptık. Size meyve ağaçlarını tanıttık. Burada da güzel elma ağaçları var. Çok güzel. Dut ağacımız var, 7 veren. Kış ayında hemen az sıcağı görse şöyle göstereyim. Şımarıyor. Her taraf dut. Biraz yanmış soğukta ama yine de sağlamı var.
Evet, yine iyi kurtarmış yani.
Evet, kurtarmış yine, yırtmış yani. Bu şekilde. Ben Mehmet Toprak, arkadaşım Salim Karaman. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.